O true, True, senin ve benim için dilek diler o true, true, Gökkuşağı Krallığı.
True.
Yaşayan deniz. Ah, şöyle güzel bir zazoni suyu ister misin Bartleby? Sahilde sıcak bir günü serinletmenin en güzel yolu budur. Hızlı içip beynini dondurma yeter.
<laughs> Kafam gayet sıcakken beynim nasıl donabilir ki True?
<laughs> Beyin donması soğuk şeyleri çok hızlı içince hissettiğin şeydir. Yavaşça iç bakalım. Beyin donması.
Beyin donması.
Ah, vücut donması.
Pati donması. Ha! Kuyruk donması. Kuyruk donması. Kuyruk donması isteyen.
Yakaladım bir. Oh. <laughs>
Güzel, inanılmaz.
Gökkuşağı kralı ve nöbetçilerine de ikram edeceğim.
Misafirlerimi karşılamak için büyük bir girişe ihtiyaç var. Ve krallığı görmek için bir sürü pencere. Oo, balkonu unutmayın. Oradan vatandaşlara sesleneceğim.
Susadınız mı majesteleri?
Ah, evet. Teşekkür ederim True. Kale yapımcılarım ara verebilir. Buz gibi zazoni suyu.
Çok hızlı içmeyin yoksa beyinleriniz donabilir. Olamaz.
Oo, krallara layık beyin donması. Tazelik veriyor. Ne düşünüyorsun? Kumdan kalem gerçek gökkuşağı kalesine benziyor mu?
Oo, vay canına. Hangisi hangisi bilemiyorum. Bartleby, suyun geri kalanını bitirdin mi yoksa?
Ha? Ne? Ben mi? Hayır. Ne? Öyle mi? Dur. Dur, dur, dur bakayım. Titreme yok, soğuk yok, beyin donması yok. Hayır. Ben değildim. Hey!
Bir deniz balonu. Oo, çok tatlısın. Bütün suyu sen mi içtin? <laughs> Sorun değil. Sanırım biraz serinlemek istedin. O zaman hadi yüzelim.
Evet, sanırım bu gölge işe yarar.
Denize gitmek istemeyen deniz balonu mu? Böyle deniz balonu olmaz ki.
Ha! Neredeyse başım derde giriyordu.
Ne kadar da alışılmadık. Deniz balonları sudan hiç çıkmazdı.
Su hiç serin değil. Sıcak. Çok sıcak. Gölgede serinlemeye çalışıyorlar. Belki de yaşayan denizde bir sorun vardır.
O zaman kontrol etsek olur. Takip edin.
Gel Bartleby.
Hey, beni bekleyin.
Yaşayan denizi biliyor musunuz?
Evet, çok çok eski. Küçük bir birikinti olduğu zamanları bilirim. <laughs> Oo, büyük ve harika yaşayan deniz. Benimle buluşmanı rica ediyorum.
Gökkuşağı Kralı, seni görmek çok güzel.
Bunlar benim arkadaşlarım True ve Bartleby. Seninle tanışmayı çok istiyorlar.
Gerçekten çok memnun oldum.
Yaşayan deniz bugün pek keyifsiz görünüyor.
Eğer sorun olmazsa, majesteleri, iyi misiniz acaba?
Sıcak benim uykumu getiriyor.
Sıcak benim de uykumu getiriyor. Yaşayan denizde kedilik olmalı.
Ama suyunuz her zaman soğuktur. Sıcak günlerde bile.
Bu doğru. Buz Yıldızı ailesi beni serin tutuyordu.
Buz yıldızı mı?
Evet, yaşayan denizi serin tutuyorlar. Bartleby'nin Zazoni suyundaki buz küpleri gibi.
Gerçekten öyle.
<laughs> Denizin derinliklerinde yaşıyorlar.
Ama bugün onları hissedemiyorum.
Şok eden pembe. Ya buz yıldızlarına bir şey olduysa?
O zaman yaşayan deniz ısınır. Deniz yaratıklarının yaşayamayacağı kadar hem de. Hemen gidip buz yıldızlarını kontrol edelim.
Oh, çok minnettar olurum gerçekten.
Bir şey değil.
Ah.
Oo, balon bakıcılarına ihtiyacımız olacak.
Zavallı deniz dostlarımız. Onları serinletmeye çalışmalıyım.
İyi fikir majesteleri. Siz bunu yaparken Bartleby ve ben de buz yıldızlarını bulalım. Oo, Kümülo! Merhaba Kümülo. Yaşayan denizin derin suları üzerinde uçalım lütfen.
Güle güle.
Su! Her yerde su! Yaşayan denize mega, devasa, muazzam deni demeliler.
Sanırım çok büyük deniz demek istiyorsun. <laughs>
<laughs> Ve birkaç tane tekne görüyorum.
Onlar tekne değil. Buz yıldızları olmalılar.
Eğer birini yalasam neler olurdu sence?
<laughs> Gelmiş geçmiş en soğuk beyin donmasını yaşardın.
<laughs>
<laughs> Suyu Hemen soğutmaları gerekiyor. Buz yıldızları düzgün çalışıyor mu?
Kedi patisi testimi yapayım bakalım. Brr, yine pati donması. Miau. Yaşayan deniz koca bir aile buz yıldızı olduğunu söylememiş miydi?
Burası büyük bir deniz. Aramaya devam edelim.
İşte bu. Hafif bir meltem sizi serinletir. Dikkatli olun. Herkese yetecek kadar gölge var. Amanın, artık herkese yetecek gölge kalmadı. Oo, iyi misin küçük deniz balonu? <laughs> Pekala, şanslıydık. <laughs> Sizi gölgede ve serin tutmak için yeni yöntemler bulmamız gerek. Bu bana bir fikir verdi.
Bu tarafta buz yıldızı yok. Şu tarafta buz yıldızı yok. Bütün her yönde buz yıldızı yok. Vay canına, başım döndü. Düşebilirim. Hop.
Yakaladım seni bir.
Uf.
Dur, bir tane gördüm. Hayır, daha önce gördüğümüz buz yıldızı bu. Pati izini görebiliyorum.
Ah, doğru. Dur bir dakika. Daha önce iki buz yıldızı vardı burada. Diğeri nereye gitti?
Bilmiyorum. Her yere baktık ve hala diğer buz yıldızlarını bulamadık. Ve hatta birini kaybettik. Neler oluyor hemen öğrenmeliyiz. Dilek yardımı zamanı. Kümülo, dilek ağacına gidelim lütfen. Hey! Teşekkürler Kümülo. Zi! Buralarda mısın Zi?
Aa, True, Bartleby, buraya gelin. Eğrelti otu üflemeye başla.
<laughs> Serinlemek için eğlenceli bir yöntem.
Eğlenceli ve kullanışlı. Dilekleri her türlü hava için hazırlıyorum. Rüzgarlı hava, soğuk hava ve güneşli hava.
Aa, böylece benimle Gökkuşağı Krallığı'na geldiklerinde her türlü havaya hazır olacaklar.
Kesinlikle. Buradaki soğuğa alışıyor.
Beynin donması. Ya pekala geçiyor.
Bu dilek de sıcak güneşli günlere alışıyor. Aa, dikkat! Wow! <laughs> Yakaladım. İyi misin küçük dostum? Sen de serinlemek için mi geldin?
Aslında Zi, yaşayan denizi serinletmemiz gerekiyor. Buz yıldızları ortadan kaybolmuş.
Aa, hayır. Demek yaşayan deniz ısınıyor.
Deniz balonları serinlemek için denizden sahile geliyorlar.
Durum çok ciddi. Bunu biraz düşünelim.
Buz yıldızlarını bulmak için yaşayan denizin her yerine baktık.
Ama onları bulamadık.
Belki de bir sebeple suyun altına gitmişlerdir.
Büyük ihtimalle.
Bu yüzden su altını araştırmak için dilek yardımına ihtiyacımız var. Sonra buz yıldızlarını geri getirene kadar yaşayan denizi serin tutmamız gerekiyor. Hepsi bu.
İyi düşündün True. Bir planın var ve bunu yapmaya hazırsın. 3 dileğini alma zamanın geldi.
Hazırım. Dilek ağacı, dilek ağacı. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen.
Paylaş benimle minik dilekleri. 1, 2, 3 dilek ağacı. Paylaş benimle minik dilekleri. Sihrini göster bizlere. Dilek ağacındaki sihirli güçler.
Ne kadar eğlenceli dilekler. Bakalım Dilekopedi güçleri hakkında neler söylüyor. İlk dileğin Üşüt Zi. Her şeyi anında donduran soğuk ışınları gönderen dondurucu bir dilek bu.